Yeni bir videoda daha hep beraberiz sayın Aktüel takipçileri. Bugün BİM'in 10-16 Temmuz arası indirime giren avantajlı ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden hemen önce bu tarz indirimleri, kampanyaları ve her hafta sınırlı sayıda gelen aktüel ürünleri kaçırmamak istiyorsanız hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. İlk ürünümüz Aknaz'dan tam yağlı dilimli tost peyniri. 500 gram ağırlığındaki bu ürün 129 TL'den 109 TL'ye düşmüş bulunuyor. Hemen bir diğer ürünümüze geçelim. Bimvezir'den tam yağlı eritme peyniri 250 gram ağırlığında bu ürün 74,50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa iniyor. Dost'tan tam yağlı yoğurt 1 kilo 500 gram olan bu ürün 57 lira 50 kuruş yerine 52 lira 50 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. %18 yağlı krema 200 milim olan bu ürün 31 lira yerine 26 lira 50 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Dost'tan yağlı süt 1 litre ağırlığında bu ürün 29 lira 75 kuruş yerine 25 lira 75 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Serel'den çifte kavrulmuş tahin 145 TL yerine 119 TL 50 kuruş olarak karşımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. Ya yeşil zeytin çeşitleri 49 lira 75 kuruştan 44 lira 50 kuruşa raflarımıza geliyor. Karşınızda limonlu frambuazlı cheesecake 650 gram 115 TL yerine 95 TL'ye raflarımıza geliyor. Simbat'tan karışık kuru yemiş 400 gram ağırlığında bu ürün 71 lira 50 kuruş yerine 62 lira 50 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Efsane'den buğday unu 2 kilogram ağırlığında bu ürün 34 lira 50 kuruş yerine 31 lira 50 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Süper'den kakaolu ve fındıklı meyve bar 40 gram ağırlığında bu ürün 32 lira 50 kuruş yerine 24 lira 50 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Indomie'den beşli paket tavuk aromalı noodle 34 lira 75 kuruş yerine 25 lira olarak raflarımıza geliyor. Önceki ürünümüzün körili versiyonunu görüyorsunuz. Aynen bu da 25 TL. Bir diğer ürünümüze geçelim. Fiyat kulaklık USB kablo orijinal 42 TL yerine 37 lira 50 kuruş. Fiyat kulaklık USB kablo Power B 42 TL yerine 37 lira 50 kuruş. Queen'den kağıt havlu dev rulo 300 yaprak 37 lira 75 kuruş yerine 33 lira 75 kuruş. Senfoni'den sıvı bulaşık deterjanı 4 litre olan bu ürün 88 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Mr. Green'den 5'li mikrofiber temizlik bezi 89 TL yerine 79 TL. Dor'dan 400 milimlik şampuan 98 lira 50 kuruş yerine 68 lira 75 kuruş olarak raflarımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. Dalan'dan katı sabun zeytinyağlı 82 lira 50 kuruş yerine 66 TL. Permatik'ten tıraş bıçağı 5'li 83 lira 75 kuruş yerine 49 lira 75 kuruş. Bir diğer ürünümüze geçelim hemen. İkili Bato Slip kadın 54 lira 75 kuruş yerine 49 TL. Diğer ürünümüzde karşımıza Pure'dan deodorant çıkıyor. 150 mililitrelik bayanlar için olan bu ürün 52 lira 50 kuruş yerine 42 lira 50 kuruş.
Son ürünümüz de günlük pet tek sargılı 17 lira 25 kuruş yerine 14 lira 50 kuruş 20'li olan bu ürün raflarımıza geliyor. İndirimlerimiz bu kadardı sayın aktüel takipçileri. Unutmadan gelecek olan aktüel ürünlerden ilk olarak sizin haberinizin olması için hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.